Karslı şair Cemal Gökçeoğlu. Benim bu kanalımın, bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatiklen abone oluyorsunuz. Ee, bugün yazdığım bir şiirim var. Onu okuyayım. Hatta üç şiirim var da. Şu an birinci şiiri okuyayım. Müzikli okuyayım. Belki beste yaparlar. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim. Bakayım nasıl yazmışım. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim. Bunu müzikli okuyayım. Çocukluktan beri hep çekiyorum. Besteciler bunu beste yapsın diye ayak veriyorum. Ses tonum uymuyor müziğe. O nota veya durmak veya başlatmak, dura, durmak ayarını becermediğim için besteciler ayarlar onu. Ben sadece kendi fikrimle e, bir ayak vereyim. Onlar ona göre besteyi yaparlar. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim. Bu başlık. Gök, çocukluktan beri hep çekiyorum. Günde görmedim ki yüzümde gülsün. Çiçekler dikenli batarlar yüze. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim. Gönlümde sevdalar, yaralar dilde. Severim yürekten, ne gelir elde. Sensiz de çaresiz kaldım çöllerde. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim. Gökçeoğlu der ki, içten vuruldum. Terk ettiler beni, dost sandıklarım. Tuzsuz ekmeğim batar diken gibi. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim.